İçinizdeki yüceliği selamlıyorum. Bugün ibadetler üzerine konuşmak istedim. İbadetler nedir? Tanrı'nın bizden istediği ibadetler var mıdır? İbadet etmeye gerek var mıdır? Ya da daha doğrusu, daha uygunu, ibadetin bir formu var mıdır? Belki de uzun süredir içinde ibadetlerine karşı bir soğukluk hissetmektesindir. Ya da içsel bir çekilim hissedememektesindir. İşte bu video belki de buna cevaben çekilmiştir. İbadetin bir formu var mıdır? İbadet illa namaz kılmak mıdır? Oruç tutmak mıdır? Ya da Tibet'teki tapınaklarda meditasyon yapmak mıdır? Her dine göre ibadet değişir mi? Tanrı'nın bizden istediği bir form var mıdır? İşte zaten asıl soru burada belirir. İbadetin bir formu var mıdır? Tanrı senden bir formda ibadet ister mi? Ya da senin onun ibadetine, yani ona ibadete, onun ihtiyacı var mıdır? İbadete ihtiyacı olan Tanrı değildir. Burada görünen sen dediğindir. Çünkü kendi içindeki Yaradan'ı duymak ve onun aşkına dalmak istersin. İşte ibadet onun aşkında erimeye izin vermektir. Ve bunun bir formu yoktur. Belki de bu dönem eski yaptığın ibadetlere ya da ibadet dediğin şeylere karşı içinde bir mesafe oluşmasının sebebi sana bunu göstermektir. Tanrı sana, ben belli formlarda değilim. Ben her şeydeyim ve her yerdeyim ve bir formu yok demektedir. Onunla konuşmanın, yani senin içindeki o yüceliğe ulaşmanın bir formu yoktur. O her şeydir. Ve eğer zihinsel sessizlikte zihnini Tanrı'ya, içindeki o yüceliğe teslim edip o aşkın içinde boğulmayı göze aldığın her şey ibadet olacaktır. Bu su içmek de olabilir. Eğer suda Tanrı'yı görüyor ve suyu o aşk ile içiyorsan bu ibadet olacaktır. Yürüyüş yapmak ibadet olacaktır. Dans etmek ibadet olacaktır. Çünkü ibadetin bir formu yoktur. O, Yaradan'ın aşkına teslimle o aşkın içine dalmak ve o aşkın içinde kendini kaybetmektir.
İsa gözlerini kapatır ve gözünden bir damla yaş akar. Gözünü açar, ne oldu derler. Aşkın içinde kendimi kaybettim der. İşte en derin meditasyon budur. En derin ibadet budur. İbadetin formu yoktur. Bu bazen öyle dururken içinde o aşkı hissedersin ve o aşka dalarsın. İşte ibadet budur. O halde ibadeti bir forma sokmaya çalışmak yine zorundalık doğuracaktır. Ve buraya karşı yine bir direnç oluşacaktır. Çünkü artık Tanrı sana beni formlarda, beni şekillerde aramayı bırak demektedir. Beni bulacağın tek yer kendi içindir demektir. Ve o kendi içine varmanın, yani aslında zaten olduğunu görmenin tek yolu zihni sessizleştirmektir. Çünkü Yaradan'la arandaki tek şey düşüncelerindir. Düşünceler perde olarak davranır. Düşünceler Yaradan'la arandaki bir engeldir, bir settir ve özünde bir illüzyondur. Kaldıracağın tek şey işte bu zihin perdesidir. Zaten tüm ibadetlerin ana amacı da bu zihin perdesini kaldırmaktır. Günde beş vakit namaz dediğinde bu hayatın gerçekliğine gömülmüş ve bir şeylerin peşinde koşarken sana bir dur, bir es ver ve içindeki Tanrı'nın aşkını hatırla ve o aşka zaman ayır demektedir. Günlük meditasyon da bu şekildedir. Bütün bu gerçek görünene bir dur deyip kendini kendi sakinliğine çekip kendi içindeki Yaradan'ı hatırlayıp o aşka dalmaktır. Ve eğer bunu tüm gün boyunca hatırında tutarsan, bu dünyanın gerçek olduğu fikrine kapılmaz ve her şeyin Tanrı, her şeyin Yaradan olduğunun idrakinde bu hayatı gözlemler ve o pencereden bu hayatı görürsen, yaptığın her şey ibadet olacaktır. Duş almakta, yemek yemekte, bir sevdiğinin gözlerine bakmakta. Çünkü sevdiğinin gözlerine baktığında da onu görürsün, yediğin yemekte de onu görürsün, duş alırken bedeninde ve akan suda da onu görürsün. Her şey O'dur ve her şey O'nun aşkından var olmuştur. O halde O hiçbir forma giremez ve O'na ulaşmanın da kesin bir formu yoktur.
İbadete onun ihtiyacı yoktur. İbadete senin ihtiyacın vardır. Çünkü senin zihnini boşaltıp kendini keşfetmeye ve o yaradanı, o aşkı kendi içinde bulmaya ihtiyacın vardır. Belki de tek ihtiyacın budur. Bunun dışındaki tüm ihtiyaçlar bir illüzyon olacaktır. Ve o tek ihtiyacını karşılamanın, yani içinde var olanı keşfetmenin, o aşkı kendi içinde bulmanın da tek yolu zihni sessizleştirmektir. Namazda yaptığın hareketler ve tekrarladığın dualar zihni sessizleştirmen içindir. Bu Hindistan'da ilahi söylemek, Hare Ram, Hare Ram gibi tekrarlayan kelimeler söylemek gibi olabilir. Hepsinde yine tek var olanı, tek gerçek olanı söylersin. Bu Allah, Allah, Allah diye zikir çekmek olabilir. Hepsinde tek gerçek olana tüm odağını vermek ve bu sesin, bu odağın zihnini sessizliğe taşımasına izin vermektir. Tüm ibadetin amacı zihni sessizleştirip, zihni Yaradan'a teslim edip, onu kaynağına çekip zaten olduğunu bulmaktır. Zaten onun uzakta olmadığını, onun hep sen ve hep seninle olduğunu idrak etmektir. O gökyüzünde bir yerde değildir. O yerin dibinde de değildir. O evrenin ucunda bir yerde de değildir. O her şeyi kendi içinde var eder ve aynı zamanda o her şeyin içindedir. O senin içindedir, sen de onun içindesindir. Ve kendini işte bu yüce aşka teslim etme cesaretini gösterirsen, zihninde dönen korkulardan, düşüncelerden arınıp, içinde yücelerin yücesinin var olduğunu bilerek, onun senden ayrı bir yerde olmadığını bilerek bu hayatı sürersen ve bu hayatın gerçekliğine kapılmayıp tek var olan gerçeğin Tanrı olduğunu idrak edersen, işte hayatın kendisi ibadet olacaktır. Hayatın kendisi meditasyon olacaktır. Bu halde artık bir forma ihtiyaç duymazsın. Bir şekile ihtiyaç duymazsın. Ayrı bir zamana ihtiyaç duymazsın. O halde senin hayatının kendisi ibadet olur.
İşte yapılacak şey, zihni Tanrı'ya teslim edip kalbin ışığının parlamasına izin vermektir. Hepinizi çok seviyorum. Her şey kalbinizin isteklerine göre şekillensin. Sevgiler.